Yasemin kardeşimiz sanat yolu açık olsun, dinleyeni bol olsun. Daha güzel eserlerde bizleri buluşturması temennisiyle. Çalışmamıza destek veren Adem kardeşime. Yıllar önce biz de Adem Bey'le çalıştık. Tabi bayağı eskidi. Gitmek için geldiysen kaldırımlar utansın. Gözlerin, Ertuğrul kardeşimin de eserleri vardı o çalışmada. Şairim, zifiri karanlıkta gelse şiirin hası ayak sesinden tanırım. Ne zaman bir köy türküsü duysam şairliğimden utanırım demiş Bedri Rahmi Eyüboğlu. Her şeyi seçsem de ıslak saçından, arındın gönlümde bütün suçundan. Girdiğin sayısız günah içinden sana konduracak toz bulamadım demiş rahmetli Cemal Safi. Bir güz mevsimi gelir, sarı yapraklar düşer, alnına kırışıklar, saçına aklar düşer. Yaşadıkça en büyük cesaret sevebilmek, biz o yolda yürürüz, nice korkaklar düşer demiş Ümit Yaşar Oğuzcan. Bu şiirimi sevgili Aksaçlı Murat Duman'a ithaf ediyorum.
Aldım, kabul ettim.
Dinlenen şarkının boş tesellisi. Nakarat mısralar vurgun bu gece. Kalmadı ömrümün kırkı ellisi, tebessüm yüzüme dargın bu gece. Atmak istiyorsan derdi tasayı, boşalttım gözümde duran kasayı. Bir resmin karşımda kurdum masayı. Kadehler bahtıma kırgın bu gece. İstemem ben kadar çekme eziyet, istemem sende de kopsun kıyamet. Yazdığım ne sitem ne de şikayet. Alfabem sus kadar durgun bu gece. Dilimden düşerken koca bir eyvah, aklım derviş oldu, fikrimse seyyah. Öyle böyle değil, siyah, simsiyah. Başımda dolanan kuzgun bu gece. Bahar yazlarıma gülse ne yazar? Tükendi heceler hep azar azar. Neron'un Roma'yı yaktığı kadar kalemler kağıda kızgın bu gece. Şu hayat denizi ömrümü içmiş, kaç kınar.